Merhabalar değerli mühendis adayları, ben Emre. Ee, Mukavemet iki videosunun e, ikinci videosunda, Mukavemet iki dersinin ikinci videosunda sizlerle birlikteyiz. Ee, bu derste arkadaşlar böyle bir problem hazırladım. Hatta şuraya da yazayım mukavemet diye. Şimdi böyle bir problem hazırladım arkadaşlar. Bu problemi çözmemiz isteniyor. H noktasındaki gerilmeleri bulunuz diyor. Ben de buraya hatta yanına da yazdım. K noktasındaki gerilmeleri e, siz bulup e, yorumlar kısmında da paylaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar e, böyle bir problemimiz var ve kuvvetlerimiz verilmiş. Eksen takımımız belli. E, biraz şekil yamuk oldu ama kusura bakmayın. E, X, Y, Z koordinatlarımız var. Ve bu koordinatlarda arkadaşlar uygulanan kuvvetleri ilk başta hesaplayarak başlayacağız. Nasıl? Şimdi arkadaşlar bakıyorum Y ekseninde yüz yirmi kilonewtonluk bir basma kuvvetim var. Şöyle yaparsam daha net görünecektir. Aynen. yüz yirmi kilonewton bir basma kuvvetim var. Hemen arkadaşlar bunu geliyorum. F Y eşit arkadaşlar basma kuvvetim olduğu için ne diyorum ben buna? Eksi yüz yirmi kilonewton dedim. Sonra geliyorum. F X'e bakıyorum arkadaşlar. F X'te ne var? Ee, X koordinatıyla, X ekseniyle daha doğrusu yapmış olduğu bir açı var. Bu da otuz derecelik bir açı var. Yani bu nedir? F X eşittir elli çarpı cos otuzdur değil mi arkadaşlar? Bu da yaklaşık kırk üç nokta üç kilonewton yapacaktır. Yine devam ediyorum arkadaşlar. Z kuvvetinde de bir çekmem olacak. Yani bunu ben ayrıştırdığım zaman şu şekilde ve şu biçimde benim bir e, kuvvetim olacak değil mi? Yani ben şu e, bu kuvveti elli kilonewtonluk kuvveti e, eksenlere göre ayırdığımda bu biçimde olmuş olacak. Devam ediyorum. Bir de Z kuvvetim olmuş olacak, yani benim F Z kuvvetim. Bu nedir arkadaşlar? Z yönüm ne taraf benim? Öncelikle buna bakıyorum. Z yönüm benim sol taraf. E, bu kuvvetim benim sağa gidiyorsa yine eksi elli kilonewton olarak olacak. Çarpı diyorum. Sin otuz diyorum arkadaşlar. Ve bu durumda eksi yirmi beş kilonewton benim kuvvetlerimi bulmuş oldum. Şimdi arkadaşlar yapacağımız iş nedir? Ee, bunların hangisinin kesme, hangisinin basma kuvveti olduğunu bulmak. Bakıyorum arkadaşlar. Öncelikle şu alanıma bakıyorum. Hangisi basma kuvvetim? F Y benim basma kuvvetim. O zaman ben P'yi eksi yüz yirmi kilonewton olarak aldım.
Yanına da eksi yazmayabilirsiniz. Yanına da basma da yazabilirsiniz. Bu biçimde. Ve geliyorum, benim bir kesme kuvvetim var. Kesme kuvvetim nedir arkadaşlar? V X kuvvetim benim kesme kuvvetim olacaktır. Yani bu buradan kesecektir arkadaşlar. Yine devam ediyorum. Ee, neydi? Benim kesme kuvvetim kırk üç kilonewton'du. kırk üç nokta üç kilonewton'da kesme kuvvetim var. Tabi bunun yanında arkadaşlar ne var? V Z kuvvetim var. Bu da eksi yirmi beş kilonewton olarak bir kesme kuvvetim bulunuyor. Momentlerime bakalım arkadaşlar. X'e göre moment alalım birincisinde. Moment X diyorum. Neler var arkadaşlar? X'e göre, yani bunu döndürecek X kuvvetinde, X daha doğrusu eksenine döndürecek hangi kuvvetim var? V Z, yani F Z kuvvetim var. F Z kuvvetim nedir arkadaşlar? Eksi yirmi beş çarpı yüksekliğimiz neymiş? üç yüz yetmiş beş milimetre. sıfır nokta üç yüz yetmiş beş dediğim zaman arkadaşlar, e, tabi şey bu kilonewton'du. Hemen birimim kilonewton olarak çıkacak. Yani eksi dokuz nokta üç yüz yetmiş beş kilonewton metre biçiminde bulunmuş oldu. M Y momentum var mı arkadaşlar? Ona bakalım. M Y momentum var mı? Direkt eksenden zaten etki ettiği için M Y momentum sıfırdır. Ve arkadaşlar M Z momentimi hesaplayıp işimi burada bitireceğim. M Z momentum nedir arkadaşlar? Ee, Z momentine göre, yani Z'ye göre moment aldığım takdirde ne var arkadaşlar? kırk üç nokta üç kilonewton bir kuvvetim var. Hemen ona da bakalım. Yalnız arkadaşlar bu kuvvetim ne yapıyor? Benim bu tarafa gittiği için, e, pardon düzeltiyorum. E, bu kuvvetim arkadaşlar bu tarafa gittiği için bunu ben negatif olarak kabul ediyorum. kırk üç nokta üç çarpı sıfır nokta üç yüz yetmiş beş dediğim takdirde arkadaşlar eksi on altı virgül iki kilonewton metre biçiminde bulunmuş oldu. Şimdi devam edecek olursak işlemlere başlıyorum artık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar neden eksi, onu da tabii hemen göstermek, göstermek isterim. Bunun şöyle bir doğrultuda uzandığını düşünelim. Ve benim bu kuvvetim ne yapacak? Bunu saat yönünün tersine çevireceği için. Yani ben bunlara ne diyebilirim arkadaşlar? Saat yönünün tersi diyebilirim. O zaman eksi yazmama gerek kalmayacaktır. Neyse, devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi işlemlerime geçiyorum. Alanım ne benim öncelikle? Onlara da bakalım. Alanım benim arkadaşlar yüze yüz elli, yani nedir? on beş çarpı on beş çarpı on üzeri üç milimetre kare biçimindedir. Hatta bunu ben metre kareye çevireyim arkadaşlar. on beş çarpı on üzeri eksi üç biçiminde olacaktır. Tabi metre kare. Neyse, hemen bakıyoruz arkadaşlar. İşlemlerimize başlıyorum. Ee, Benim sigma H'ımı ben hesaplayayım hemen. Şimdi arkadaşlar sigma H'da ne hesaplanıyordu? İlk başta ne yapacağız? P bölü A yapacağız. P bölü A yapıyorum arkadaşlar. Neden eksi koyduğumu basma kuvveti olduğundan eksi koyuyorum. Devam ediyorum. Eksi diyorum. Ee, neyimiz var arkadaşlar bunun yanında? Bir enine yükleme olduğu için M C bölü I var. Hemen onu yazalım. M X çarpı C bölü I biçiminde, hatta I X diyelim biz buna. Çünkü hangisini alacağız arkadaşlar? Yani biz B H küp yap bir bölü on iki çarpı B H küp yaparken hangisini alacağız? Burayı mı alacağız? Burayı mı alacağız arkadaşlar? Arkadaşlar H noktamız burada olduğu için, yani şöyle gösterecek olursam şu biçimde ben bak baktığım takdirde H noktam benim burası olduğu için, boyun kısmı olduğu için ben X düzlemini almış olacağım. I'yı hesaplayalım hemen. I X diyelim. Çünkü X düzlemine göre alıyorum. B H küp bölü on iki. B'miz kaç arkadaşlar? Hatta bir bölü on iki çarpı yüz elli çarpı B H küp, aynen yüz elli çarpı yüzün kübü. yüzün kübü. Devam ediyorum. Buradan benim işlemlerim sonucunda arkadaşlar on iki nokta beş on üzeri on iki nokta beş çarpı on üzeri eksi altı metre üzeri dört biçiminde I X'imizi bulmuş oldum. Ve bu noktadan sonra arkadaşlar geliyorum yerlerine koyuyorum. Eşittir dedim. Ee, hemen eksi eksi yüz yirmi çarpı on üzeri üç bölü e, alanımızdı. Alanımız neydi? on beş çarpı on üzeri e, eksi üç. E yine eksi diyorum arkadaşlar. M X momentum neydi benim? Eksi doksan üç nokta, eksi pardon eksi dokuz nokta üç yüz yetmiş beşti arkadaşlar. Geliyorum hemen. Parantez açıyorum. Eksi dokuz nokta üç yüz yetmiş beş çarpı on üzeri üç. C neydi arkadaşlar? Yarı çapımız. Yarı çapımız pardon yani yarım yüksekliğimiz elli idi. elliyi de ben buraya yazıyorum. elli çarpı on üzeri eksi üç. Ve bölüye geliyorum arkadaşlar. I'mız neydi? I on iki nokta beş on üzeri eksi altı biçimindeydi. on iki nokta beş çarpı on üzeri eksi altı olarak yaptığımda benim gerilmem ne çıkıyor arkadaşlar? yirmi dokuz nokta beş megapascal biçiminde, yirmi dokuz nokta beş megapascal biçiminde bulundu. Başka nelerimiz var arkadaşlar? Başka T O H kuvvetimiz var. Yani bir e, kesme kuvvetimiz var. Devam ediyorum arkadaşlar. Hemen kesme kuvvetimizi yazıyorum. Buradan T O H'ı da bulalım arkadaşlar. T O H dedim. Ee, ve devam ediyorum. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? T O H'ı alırken benim e, orta noktam nasıl ben hesap edeceğim? E, yüz elli bölü, devam ediyorum. yüz elli bölü yüz biçiminde benim bir hesabım olacak. Bunları sadeleştirebiliriz arkadaşlar. Neyse. Bir de V X kuvvetim olacak. Yani kırk üç nokta, e, pardon eşittir diyorum. E, çarpı diyorum şuna. kırk üç nokta üç bölü alan, alanım neydi arkadaşlar? on beş çarpı on üzeri eksi üçtü. Buradan arkadaşlar benim e, T O H kuvvetim de dört nokta üç biçiminde bulunacak. Tabi bu nedir? Megapascal olacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, bu sorular basit bu konuda. E, sadece I'yı ve bu bazı kuvvetleri bulduğumuz takdirde e, çözüme hemen ulaşabiliyoruz. E, K noktası için de arkadaşlar gereken gerilmeleri siz bulun. Asal gerilmeleri ve e, kayma gerilmelerini vesaireyi siz bulun. E, yorumlar kısmında da paylaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.